Hadi sudan geçirmeye son verelim birlikte daha fazla gölü kurtaralım. Merhaba sevgili izleyiciler yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün e, sektörün hoşuna gideceği bir grafikle başlamak istiyorum çünkü 2022 yılının e, reklam yatırımları açıklandı. Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği, IAB, Arbak, Uryat, MMI tarafından 17 milyar 107 milyona ulaştı. İlk yarı yılda. E, bunun tabi %76'lık bölümü dijital ve %62'si de televizyon olarak en çok yatırım yapılan mecralar göz önünde alındığında 12 milyar 766 milyon TL reklam 4 milyar 341'i ise e, medya yatırımları olarak geçti. E, bunun yanında yine reklam sektöründe önemli bir oluşum e, gündeme geldi. Ahmet Pura MMA'nın aktif onursal başkanı oldu ve bu gruba, Türkiye grubuna Reklam Verenler Derneği, Reklamcılar Derneği de birer temsilci gönderdiler. Bunlar e, As Başkan İnanç Dedebaş ve Genel Sekreter Zeynep Dişkin Akdoğan oldu. Buradan onları da kutluyoruz. Ve bugünkü konumuza geliyoruz. Konuklarım, a şeylerimiz vardı. Sporu çoktan atlamıştık. Dün akşam hakikaten bir Türk gecesi oldu. Başakşehir, Trabzon, Fener ve Sivas rakiplerini yenerek 4'te 4 yaptılar. Onların hepsine buradan başarılarının devamını dileyerek günümüze geliyoruz. Brise Pazarlama ve Uluslararası Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Evren Güzel ve Alamet Farika Yönetici Kreatif Direktörü Ozan Üzüm Özbey e hoş geldiniz. Merhaba Ender hoş bulduk. Ee, Evren Hanım, bayağı bir zaman oldu. Evet. Görüşmeyeli. Ee, tabii araya bir de pandemi girdi. İsterseniz oradan görüşmediğimiz günlerden bakalım tabii. nereye geldik. Bir de yeni bir oluşum aslında daha evvelden olan bir oluşum da onun e, yeni lansmanı gibi e, bir iletişim modeliyle bugün onu da konuşacağız. Tabii ki. Öncelikle çok mutluyuz ve heyecanlıyız o zaman da tekrardan geldiğimiz için. Yine çok heyecan verici bir projeyle karşınızdayız. Biz her seferinde mutlu oluyoruz böyle. Ya Birazcık pandemi sonrasından bahsedeyim. Aslında lastik sektörü hem globalde hem Türkiye'de büyümeye devam etti. Hatta mutlulukla söyleyebilirim ki Türkiye pazarı globalin çok daha üzerinde bir performans gerçekleştirdi. Nitekim biz birisi olarak sektörün lider markası olarak da buna çok paralel bir performans gösterdik. Ama biliyorsunuz biz kendimizi sadece bir lastik üreticisi, tedarikçisi olarak konumlandırmıyoruz. Biri sayıyı mobilitenin lideri olarak konumlandırıyoruz ve diyoruz ki işte yüksek performanslı ürünlerimizle, müşteri odaklı çözümlerimizle, filo çözümlerimizle biz yolculuğunuzu sağlama alırız ve lastik sadece bizim işimiz lastik değildir diyoruz. E bu doğrultuda da işte sadece lastik satmadık, lastik tedarik etmedik ama yine Türkiye'nin lider mobil firması Arvento Mobil Sistemlerini iştirakımıza kattık. Ama bugünün konusu otopratik ve otopratiklerin hani bu birsanın bu vizyonunda nasıl yer aldığından biraz bahsedeyim. Biz geleceğin Türkiye'si içerisinde otopratikleri mobilite merkezleri olarak konumlandırıyoruz. Tabii bu vizyonun ötesinde bugün ne yapıyoruz? Otopratik nedir? İzleyicilerimize biraz onu paylaşmak istiyorum. Otopratik aslında hızlı bakım servis merkezi çok özünde bu. Ama bunu tüketici gözünden, müşteri gözünden anlattığımız zaman çok daha değerli oluyor. Çünkü müşteriye yarattığınız değer aslında sizi rekabette ayrıştırıyor. Ee, bizler hani şu anda mega şehirler içerisinde e, otomotiv satış sonrasında pek çok farklı hizmet işte aküsünden jantına, lastiğine veyahut da filtre bakımına vesaire bunlar hep farklı işletmelerden alıyoruz, buluyoruz. Fakat günümüz şartları içerisinde hayat çok hızlı ve trendlere baktığımız zaman son tüketiciler her şeyden önce hızlı, dijital, kendileri için geliştirilmiş, kişiselleştirilmiş, e, hizmetler ve kafa e, rahatlığı sunan hizmet ve ürünlere yöneliyorlar. E, ve bu noktada da müşteri deneyimi ve en önemlisi şeffaflık e, müşteride bir değer yaratıyor. İşte biz de tam da bu içgörüyle ee, tüketicilerin, müşterilerin bütün bu otomotiv sonrasında farklı farklı yerlere gitmesinler. Hızlı, tek çatı altında, uzmanından standartlaşmış bir deneyimle e, onlara özel ve gerçekten e, güzel alanlar içerisinde araçlarıyla ilgili oluşabilecek ...her türlü bakım hizmeti e, almaları için otopratik konseptini geliştirdik. E, ve burada da e, çok önemli bir noktamız da var. Yani çünkü hepimizin kafasında böyle stereotipler vardır. İşte aklınıza bir şey gelir, lastik değiştireceğiniz zaman böyle bir balatadan bir ses duyarsınız. Hatta reklam filmimizde de buna gönderme yapıyoruz. Böyle bir içiniz gıdıklanır. Eyvah başıma neler gelecek ya da Kire nereye basarsın bir diye. ses gelir falan. Aynen ve hani bir böyle kafamızda böyle çok güzel yerler canlanmaz yani hani böyle çok hevesle gideceğimiz yerler olmaz. Öteki taraftan da nasıl bir maliyetle karşılaşacağımız ya da nasıl bir sürprizle karşılaşacağımız hep kafamızda bir soru işareti olarak kalır. İşte otopratikler aslında bütün bu soru işaretlerini kaldıran, gerçekten müşteri deneyimine odağına alan ve müşteriyi bu anlamda şeffaflık ve kafa rahatlığı konusunda çok iyi bir şekilde çözüm sunan hızlı bakım merkezleri. Aslında biz toplum olarak otomotivi seven bir toplumuz. Yani araba bir şey göstergesi bizde. Bir varlık. Statü göstergesi. Statü. Ama bir yandan da böyle kurduğumuz ilişki başka yani. hani Bazen işte kızım diyen var, sevgilim He. diyen var. Yani otomobiller özen gösterdiğimiz varlıklar. O yüzden de aslında otopratiğin değil de evet. verdiği hizmette çok çok önemli bir noktaya geliyor. Ee, peki böyle bir hizmeti var olan bir hizmeti nasıl e, yansıtmayı düşündünüz tüketici? Yani şimdi bu bir imaj kampanyasıydı ama işimiz kolaydı. Şimdi imaj kampanyalarında olmayan bir şeyi tüketiciye anlatmak ya da satmak zordur ama evrenin anlattığı gibi bunlar zaten otopratik noktaları <laughs> çok tüketici ihtiyacından doğan e, tüketicinin soru işaretlerini gideren, hızlı ulaşılan, güler yüzlü hizmetinden aslında e, imajını kendi yaratan noktalar. Dolayısıyla aslında bizim işimiz kolay. Yani bu böyle bir şeyin reklamını yapmak kolay. Biz çok e, aslında reklam doğrularından hareket ettik. Yani nasıl ki hızlı bakım aslında otopratiğin de tüketici kafasına daha net oturması için problemleri odağına alan yani dramanın içine, işte bu bir silecek problemi ise, silecek probleminden çıkan akü problemi ise, akü probleminden çıkan ve farklı personalarla, yani tüketicinin daha kendiyle bağdaştıracağı hikayelerle anlat, anlatmak iş aslında kolay bir paket haline getirdi. Hani hızdan kastım, hani bu hani süre saniyelerin artık bu kadar önemli ve değerli olduğu noktada çok kompak anlatımlar, kompak hikaye anlatımları kurduk. Ee, bunun içinde her hikaye iyi bir aktörle canlandırılır. Hani iyi futbol, iyi oyuncularla oynanır gibi. Burada da aslında markayla çok e, bir insana dönüşen, markanın böyle bir kimliğe büründüğü bir isim seçtik. Orada da Evren'e ayrıca teşekkür ederim. E, tüketiciden de çok araştırma sonucunda da e, çok olumlu tepkiler aldı bu isim, Ahmet Mümtaz Taylan. Ahmet Mümtaz Taylan'ın varlığı, hani Evren'le de hep aramızda öyle konuşuyoruz aslında, hem güven veren hem güler yüzlü aslında bir otoprati ne dersin, hangi insan dersek Birazcık Ahmet Ümit Asaylan deriz her şeyle. Ee, onunla beraber böyle altı kampanyalık bir e, seri yaptık. Yani bu konuda akil olabilecek biri. Akil, ek olarak şunu söyleyebilirim bizim hikayelerimizde. Tabii ki bizim ana değerimiz ve bütün hizmeti tüketicilerle buluşturduğumuz insanlar otopratik ustalarımız. Yani biraz Ahmet Mümtaz Taylan'ın Ahmet abi diyeyim artık. Ahmet abinin de hikayede o işin ustası burada diye pas attığı otopratik ustalarımız var. Çünkü biz ne kadar e, teknoloji getirirsek, ne kadar her yerde olursa kullanalım. Bizim bir, yani otopratik olarak hizmetimizi götürecek, tüketiciyle buluşturacak insan faktörü. Yani burada da e, evren detaylı anlatır. Ustalarımıza büyük yatırım ve önem veriyoruz o, noktada. Dede'ye girmeden e, bu kadar anlattık bir filmi izleyelim bari. Olur. Memnuniyetle. Aa, bu ses ne böyle? Balatalardan geliyor hayatım. E ya ben nasıl gideceğiz şimdi? Aklınızı kullanın. İyi gidin. Ahmet Mehmet Aslan'dan. Siz de... Yok ama ustası burada. E siz? Ben sözüne güvenilir ünlü kontenjanında. E aklınızı kullanın. İyi gidin. gidin. Evet. Ahmet Bey'den başlayalım. <laughs> yani gerçekten Ozan'ın da bahsettiği gibi bizim için de çok doğru bir isim oldu. Çünkü kendisinin hem çok venir olması hem çok babacan ve içimizden birisi olması. Hani bu tavsiyeyi verirken de çünkü aklınızı kullanın otopratiğe gidin diyoruz. E orada da işaret ettiğimiz bir nokta var. Yine bir tüketicinin endişesinden yola çıkıyoruz. Hani bir sürprizle karşılaşmaması <laughs> anlamında hem standart hizmet alacaklar hem sürpriz li bir maliyetle karşılaşmayacaklar ve o anlamda da bu güvenceyi sağlayan bir isim oldu ve markamıza da çok yakıştı içtenlik anlamında da. Ben bu şeyin altını bir çiziyorum işte hani şeffaflık çok önemli diyorum. İşte Ahmet Ümtas Tayland'da da onu çok net görüyoruz. E, müşteri de çok önemli bu şeffaflık. otopratiğin birazcık hani rekabette ayrıştığı bir noktaya da gelmek istiyorum. E, şöyle ki ee, siz hani kafanızda bir soru işareti oluyor acaba nasıl bir maliyetle karşılaşabilirim Hı. vesaire diye ama artık otopratik girdiğiniz zaman aracınızın modelini yazdığınız zaman ve almak istediğiniz hizmeti yazdığınız Hı. zaman noktaya gitmeden direkt olarak ee, size nasıl bir satış teklifi sunulacağını görüyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Ee, bu da bu şeffaflıkta tüketicide gerçekten rekabetle ciddi bir ayrışma yaratıyor. Çünkü ayrışma aslında müşteride yarattığınız değerden kaynaklanıyor. Ee, birazcık da şeye de vurgu yapayım. Hani mobilite e, merkezi olma yolunda diye de altını çizdim konuşmanın başlangıcında otopratikleri. E, biliyoruz ki hani şu anda elektrifikasyon ana trendlerden bir tanesi ve elektrikli araçlar da gün geçtikçe çok hızlı bir şekilde hayatımıza giriyor. E, bu noktada şu anda tüketicinin ihtiyacı aslında ilk aşamada bu şarj ünitelerinin bulunabilir Belki olması. Belki otopratikte bunlar da olacak. Var, hala var. hazırda var. Şu anda 20 noktamızda elektrikli şarj ünitelerimiz var ve bunların yayılımına çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir elektrikli elektrikli araç sahibi geldiği zaman aracı şarj olurken yine çok rahat bir şekilde bir otopratik noktasında bekleme alanında işte işlerini halledip orada bu süreyi çok rahat bir şekilde geçirebiliyor. İkinci boyutu şarjın ötesinde hani bu elektrifikasyon hızlandıktan sonra hayatımızda bu araçlar daha fazla yer aldığında bu sefer hızlı bakımın da anlamı değişecek. Çünkü şu anda konvansiyonel araçlar için evet. bakım yapıyoruz. Dolayısıyla bizim buradaki bu iddiamızda da bu araç parkının elektrikleşmesi bu dönüşümün olduğunda otopratikleri aynı zamanda bu anlamda da elektrikli araçların hızlı bakımına da talip bir durumda hazırlıyoruz. Peki bu otopratik şimdi söyledin hani gidince bir zaman gerekecek. Orada oturup mesela bir şeyini içme yeme. Tabi. Gibi şeyleri de var mı? Onu tabii da söyleyelim tabii. yani. Çok reklamımızda e, o... da bahsediyoruz. Reklamımızın <laughs> <gibi>. <laughs> sonunda o yani neredeyse böyle bir kafe ortamı sağlayan, Hı. yani çok önemli yani tüketicinin kafasındaki soru işaretlerden de bir tanesi. Ya şimdi ben Mekanın... gittim orada şarj yaparken taburede mi oturacağım yoksa bir kahve mi içip atıyorum bir şey atıştırabileceğim mi? Tamamıyla yani tüketicinin oraya geldiği zaman rahat edebileceği hijyen. Ee, o sırada işte internete bağlanabileceği, çayını kahvesini içebileceği, işini devam ettirebileceği, yani e, bir ortam yarattık. Bu da biraz önce söylediğim gerçekten çünkü tüketicilerde artık zaman ve maliyet kaybı çok önemli bir endişe. Dolayısıyla oradaki süre hani. <laughs> en uzun süre diyelim ki aslında biz hızlı bakım servis diyoruz ama bütün hizmetleri aldığınızda en uzun olacak süre 2 saat. Ama yine de o süre içerisinde sizi hoş tutabilmek ve hani aracınız için orada olduğunuzu unutturup sizi normal hayatınıza devam ettirebilmek bizim ana içgörülerimizden bir tanesi bu konsepti hazırlarken. E bununla ilgili film var mı o 6 tanenin içinde? Bu aslında bütün filmlerin ...sonunda gösterdiğimiz ve e, hikayeyi bağladığımız nokta, yani pekşet altında altında Ahmet Ümit Taylan'ın bütün personalarla hizmet alınırken oturduğu yer, e, yani hepsinde değindik. Yani bu zaten olmazsa olmaz e, ama genel diğer filmlerde, altı filmde işte akıp probleminden işte yağ arızasına, bakıma, klimaya, hani arabayla hızlı bakımla ilgili ne gelirse akla... Ee, burada akıllıca, hızlıca çözersin dediğimiz hikayeler yazdık. Diğer kampanyalarımızda hani şu an tek film izledik ama bu altı filmde önümüzdeki dönemde böyle güçlü bir şekilde yayında olup tüketiciyle... Bir yerde çek... programın lansmanı gibi oldu yani. Bunu da evet. e, çok sevdiğimiz bir programda ilan Aynen. Aynen. <laughs> ee, peki altı çekim Ahmet Mümtaz Taylan'la Nasıl geçti böyle? Enteresanlar çıktı mı? Enteresanlar yani şöyle şimdi altı e, tane film iki günde çektik ve aslında iki gün bu altı film için iddialı bir süre. Evet. E, çünkü farklı personeller yani teknik olarak her şeyde değişen Tabii. mekan falan. Ama iyi oyuncu olunca elinin altında hani Ahmet abi olmasa hani buradan e, yönetmenimize de Barış'a da hı hı. Can abiye de selam olsun Hani iyi bir ekiple ortaya çıkan iş bu. Ekip deyince lafını balla kesiyorum. O diye bir selam söyleyecek. Evet, o Odi yeni yönetici kreatif direktörümüz, ortağımız o e, Niko amca şu an bir rahatsızlığı için hastanede. Aa, ben amcaya, de dileyim acil şifalar sevgili Odi. Niko amcayı bir an önce aramızda görmek isteriz. Çok selamlar buradan da. E, yani Ahmet abiyle enteresan şu. Yani, olduğu gibi insan ve eğlenceli bir insan ve işinde de her şeyi iyi yapmak isteyen bir insan. Ee, biz çekim öncesi bir araya geldik hani anlaşma imzalamadan. Çünkü biz de öyleyiz ya biz bir de ajans olarak hızlı değiştirmeye ama sette bir şeyler denemeye çok meyilli olduğumuz için hani Ahmet abiyle önden set öncesi tanışıp hayatı kolaylaştırmak istedik ve çok sevdik birbirimizi. Çünkü hani buradaki ana şey niyet iyi bir iş yapmak evet, olunca karşılıklı hani bizim <laughs> markayla da kurduğumuz ilişki yani her şeye yansıdı. Yani herkes burada bir ekip ruhunda iyi bir iş yapmak için bir arada. Hani bu da çok kolay sağlanan bir şey değil hani biz konuştuk 4 sene önce de gelmişiz evrenle. Hani bu özellikle bu kadar tüketim çağında ilişkilerin de hızlı tükendiği bir dönemde bu kadar uzun birbirine güven ne dayalı ve başarıya dayalı hani bunun sonucunda gelen başarıyla sağlanan ilişkiler çok sağlanmıyor ender abi. O yüzden hem markaya hem projedeki Ajanstaki arkadaşlarımızdan sete kadar herkese teşekkür etmek lazım. Evet. Bu kolay bir iş değil. Ee, şey. Şimdi sezon olarak tabii kış sezonuna da giriyoruz. Evet. Ee, bir de Brisa tarafınız da var sizin. Tabii ki. Ee, bu yaz lastiği, kış lastiği tuttu mu? Yani yapıyor mu herkes? <laughs> ya tutmak Yoksa zorunda. Yoksa dört mevsim alayım. Mesela ben dört mevsimciyim. Biliyorum, <gülüyor> <gülüyor> biliyorum. Ya yani aslında çok teşekkür ederim yani bu soru için çünkü tam sezonun başlangıcındayız. Bizim için hani Tabiri caizse en heyecanlı evet. günler, sektör içinde en canlı günler. Dolayısıyla hani hem araç bakımı tarafında araçların bir elden geçirilmesi gerekiyor, kışa hazırlanması gerekiyor. Ama her şeyden önemlisi lastiklerin değiştirilmesi gerekiyor. Şimdi kış lastikleri aslında hava sıcaklıkları 7 derecenin altına indiği zaman mutlaka kış lastiğinin kullanılması gerekiyor. Hı. Çünkü kullanılan özel bir karışım var. Aynı zamanda karışımla beraber bizim desen diye tabir ettiğimiz lastiğin üzerine işte çeşitli nervürler böyle hı hı. kanallar vesaireyle yolda ıslak zeminde karlı zeminde, buzlu zeminde tutunmanızı sağlayacak bir yapısı var. Ve 7 derecenin altına inmesi bu anlamda çok kritik. Ama sonuç olarak 4 mevsim geliyorum. Yani her şey, her ürün, her hizmet, her konsept aslında tüketici için oluşturulur. Ve bir iç görüsü vardır. Yani 4 mevsim nasilinin çıkmasının da ana sebebi bu. Neden? Hani geçtiğimiz süreç içerisinde bir bakıyoruz. Azalan kış koşulları var. Yani daha ılıman geçen bir ...kış iklimi gördüğümüz coğrafyalar var. Şimdi İstanbul'u saymıyorum ama... hani ...İzmir'in, Adana'nın... veya da sahil kesimindeki... Evet. E, ...kış mevsimimiz farklı ama... ...Erzurum, Erzincan, Ankara... ...ya da Tekirdağ'da yaşadığımız... E, ...kış şartları çok farklı. Dolayısıyla böyle... ...daha... E, ...kış şartlarının daha ılıman geçtiği... ...bölgelerde dört mevsim lastiğini... ...öneriyoruz. Ama dört mevsim lastiğini... ...önerirken gerçek... ...kış koşullarında... Ee, bir kış lastiği kadar performans göstermeyeceğini de mutlaka altını çiziyoruz. Biz birisi olarak hem Bridgestone, hem Lassa, hem Dayton lastiklerimizle aslında tüketicilerin hem farklı segmentlerde, hem farklı e, yol operasyon koşullarında, hem de farklı e, maliyetlerdeki ihtiyaçlarına bu anlamda maksimum çeşitlilikle hizmet veriyoruz. Peki otopratikte... Var mı bu hizmet? Tabii otopratikte de var. Otopratikte de yine e, lastiklerini çok rahat değiştirebilir. Tüketicilerimiz aynı zamanda biliyoruz yine bir müşteri içgörüsü o lastikler değiştikten sonra acaba lastikler nerede saklanacak? Öyle şeyler var. Çok var. Ee, lastik e, bank banka depoda. Lastik otel otellerimiz evet. var turizm sektöründeyiz bu anlamda. <laughs> Dolayısıyla biz hem otopratiklerimizde hem Bridgestone Lasta tabelalı mağazalarımızda aynı zamanda da lastik oteli hizmeti veriyoruz ve tüketicilerin bu anlamdaki sorununa da e, cevap oluyoruz. Yani teknoloji ne kadar iyi tarafı varsa bazen de <laughs> insanı zorlayan yanları da oluyor. Yani burada ama yani şu, genel konuşmalardan bence özet şey çıkabiliyor. Bütün otopratik hikayesinde de işte bir yaptığı diğer şeylerde de bizim reklam kampanyamızda ya bu data data konuşuyoruz ama ya bu datanın gerçekten okunup e, tüketici ihtiyacının anlaşılıp bütün noktadan iletişime iletişimine, iletişimine Buna cevap verecek şekilde yapınca bence başarı birazcık öyle geliyor yani bu dininden tutun işte otopratikteki noktaların belirlenmesine kadar hani bu yeni reklamcılıkta hep konuşuyoruz evet. yani abi yani yeni reklamcılık bu evet yani ortada bir ton teknolojinin sağladığı bize bilgiler var ama o bilgileri doğru okuyup hayata dönüştürmek önemli bence bilirse bu anlamda her yönüyle takdiri hak ediyor burada evrenin yanında <laughs> e, onları söylemek biraz şey ama ee, yani böyle lider kuruluşlarımız her zaman gözümüzün doğru evet. sen son dakikayı sen son sözler olarak seninle kapatalım var mı bir yeni kampanya hem iki tarafta da olabilir Tabii. veya e şöyle bahsedeyim. E şimdi dediğiniz gibi sezonumuz başladı. Dolayısıyla öncelikle bütün tüketicilerimizi lastiklerini değiştirmeye davet ediyoruz noktalarımıza. Çünkü güvenli sürüş onların emniyetleri, güvenlikleri bizler için çok çok önemli. E bunu da lastikle sağlayabilirler. Her ne kadar araç daha fazla ön plana çıksa da yani şu kadarlık bir yerde, avuç içi kadar yerde yere basıyorsunuz. Bunda lastik sağlıyor. Dolayısıyla kendilerini bekliyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde hem otopratikte, hem LASTA'da, hem Bridgestone'da kampanyalarımız gümbür gümbür geliyor. Kasım ayı ile beraber çok ciddi bir iletişim de yapacağız. Satış noktalarımıza da bu şekilde davet ediyoruz. Aynı zamanda araçlarının bakımlarında da hem lastikle beraber lastiğe özel, hem bakıma özel de farklı kampanyalarımız olacak. Web sitelerimize de bekliyoruz. Dolayısıyla biz hazırız. Yeter ki gelsinler. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz davetiniz için. Ee, evet sevgili izleyiciler bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hafta sonu güzel bir derbi maçı var. Beşiktaş'la abzon kaçırmayın. Hepinize sağlıklı mutlu hafta sonları. Haftaya görüşmek üzere. Hadi sudan geçirmeye son verelim. Birlikte daha fazla gölü kurtaralım.